Buyurun İlyas Hocam.
Hilal Hanım, şimdi ben burada değişik bir perspektiften yaklaşmak istiyorum. Şimdi şurada ikinci maddede diyor ki nasıl ki Irak'ta Kürtlerin federe bir devletinin olması tehlike değilse Suriye'de de durum aynıdır diyor. Şimdi biz bu filmi tarihte 100 defa izledik. 1821'de Yunan isyanları başladı. 1840'da 40'a kadar önce Mora bağımsızlığını, yani iç işlerinde bağımsız, dış işlerinde Yunanistan'a, Osmanlı'ya bağlıydı. 1840'lara geldik, Yunanistan bir devlet oldu. Aynısını Bulgaristan'da yaşadık. 1877-78 Balkan Harbi'nde, 78-78 Rus Harbi'nde, yani meşhur 93 Harbi'nde biz Balkan ülkelerinin birçoğunun içlerinde bağımsızlık verdik. Daha sonraki Balkan Harbi, yani 1915 Balkan Harbi'nde bunların hepsi bağımsız devlet oldular. Şimdi Osmanlı tarihi, Osmanlı'nın son 100 yılına bakın, Osmanlı'nın son 100 yılına ve bizim Türkiye Cumhuriyeti dahil 200 yılımıza bakın. Biz bu şekilde milyon kilometre kare toprak kaybettik. Bunlardan mesela bir tanesi Mısır'dır. Mısır Hidivlikti. Yani iç işlerinde bağımsız ama dış işlerinde tamamen Osmanlı'ya bağlı Osmanlı topraklarıydı. Ama sonra ne oldu? Güçlendi, güçlendi, güçlendi ve daha sonra Osmanlı'ya bir fırsatını yakaladığında, biraz sonra bahsedecektim. Devletlerin ters ayak üstünde ya da tek ayak üstünde yakalanması diye bir kavram vardır uluslararası ilişkilerde. Yani siz <clears throat> önce eyalet olursunuz, içlerinde bağımsızlığınızı alırsınız, güçlenirsiniz, belli bir altyapı yapar ve beklersiniz. Bağlı olduğunuz devletin ters ayakta ya tek ayak üzerinde ya da ters ayak üzerinde yakalandığı anı beklersiniz. Bu bazen 30 yıl beklersiniz, bazen 50 yıl beklersiniz ama bir gün o gün gelir. Geldiği anda tek hamleyle bağımsızlığınızı ilan edersiniz. Tarih bunlarla doludur. Şimdi burada Kuzey Irak'ta bir Kürt Federe Devleti kurdular. Şimdi aynısını Suriye'de yapmaya çalışıyorlar, eyvallah. Aynısını Türkiye'de yapmaya çalışıyorlar. PKK olayı neydi? Biz 40 yılda 40 bin şehidi niye verdik? Bunu yapmaya çalışıyorlardı. Şimdi bunlar bir gün yani Suriye'de, Irak'ta ve Türkiye'de 3 tane iç işlerinde bağımsız, federe ama dış işlerinde de ilgili devlete bağlı. Yani Türkiye Kürdistan'ı denilen bölge Türkiye Cumhuriyeti'ne bağlı, Suriye Suriye Devleti'ne ve Irak Irak Devleti'ne kabul edelim. Yani bir gün bunlar birleşmeyecekler mi? Yani karşılarında çocuk mu var? Karşılarında Selçuklu'nun, Osmanlı'nın bakiyesi olan 1000 yıl bu bölgede hükmetmiş bir imparatorluğun bakiyesi bir devlet var. Yani bunu herhalde DEM Parti Grup Başkan Vekili Sezai Temelli herhalde saflığını söylemiyor.
Onlar oyun kuruyorlar. Saf cümlelerle, ya işte nasıl ki Irak'taki Kürdistan bölgesi problem değilse duralım orada. Değil mi? Çok büyük bir problem. Irak'ın toprak bütünlüğü için büyük bir problem. Bölge için büyük bir problem. Türkiye için büyük bir problem. Suriye'deki bu bölgede onlar için büyük bir problem olacak. Yarın amaçları Türkiye ile birleştirmek, zaten kendi televizyonlarında hava durumlarını verirken bile Kürdistan haritası diye gösterdikleri haritanın içerisinde evet, bu üç bölgede var. O yüzden ne saf olalım ne de saf olduğumuz zannedilsin.
Yani size itiraz etmek istemem ama
Yani o Sezai Temelli'nin dediği gibi bu işler bu kadar basit değil. Bu işler bu kadar saf ve doğal ve demokratik bilmem ne değil. Bunun altında çok büyük bir projenin parçaları yatıyor. Günü geldiğinde bu üç bölgenin birleşerek bir büyük Kürdistan devleti kurma hayali olduğunu bilmeyen yok. Buna bir şey daha eklemek istiyorum. Biraz evvel Mete kardeşim orada açıklama yaparken sözünü kesmek istemedim. Şimdi biz uluslararası ilişkiler derslerinde, uluslararası politik ekonomi derslerinde biz şuna çok önem veririm ben. Derim ki çocuklara, gençlere, üniversitedeki öğrencilerimize. Uluslararası politik ekonomi okuma yaparken makro stratejik okumayı unutmamanız lazım. Makro stratejik hamleleri vardır. Yani her devletin 100 yıllık planları vardır. Her devletin. Mesela Amerika Birleşik Devletleri 1997 yılında yayınladı. 21. yüzyıl güvenlik belgesi diye bir belge yayınladı. Aslında yayınlamadı, bu gizli bir belgeydi. Fakat WikiLeaks belgeleri sızınca bununla beraber dünyaya sızdı.
Evet.
Ve biz bu belgede şunu gördük ki Suriye'yi iki bölgeye bölüyor. Irak'ı üç bölgeye bölüyor. İran'ı yine hakeza üç bölgeye bölüyor.
Hakim.
Ve sonra Türkiye'ye geliyor sıra. Şimdi 21. yüzyıl belgesine adamlar bunu koymuşlar. Sızmasaydı da biz tahmin edebiliyorduk ama sızınca biz onu orada görüyoruz. Şimdi aslında şu anda Suriye'de bizim biraz evvel harita üzerinde anlattığımız şeyler o belgenin birebir uygulanmasından ibaret. Ben Mete kardeşimin söylediği gibi Şam'a doğru yürüyen bir operasyon beklemiyorum. Ben o belgeden yola çıkarak, çünkü bakın makro stratejik planlamalar, yani Golan'a doğru değil de ben Azez'e doğru bir hareket bekliyorum.
ben Şam demedim, Golan dedim. Golan dedim. Ha, oraya.
Yani Azez Limanı'na doğru bir hareket bekliyorum. Çünkü o belgede biz gördük ki Suriye'yi böyle batı doğu istikametinde ikiye bölmüşler. Yani Şam ve Lübnan'ı aşağıda bırakmışlar.
Bu planda zaten denize açılan bir kapı var yani.
Evet, Şam-Lübnan hattını aşağıda bırakmışlar. Orayı ikinci bölge yapmışlar. Orada benim tahminim daha böyle Hristiyan, Nusayri, hani çoklu kişilerin yaşadığı bir karma bir devlet oluşturmak istiyorlar.
Karma.
Esad'ı indirip yerine Amerika'ya yakın, İsrail'e yakın. Çünkü İsrail'e blokaj, hani güvenliğini, İsrail'in güvenliğini garanti altına alacak bir geçiş devleti orada planlıyorlar.
Peki.
O yüzden şunu toparlamak istersen, toparlayacak olursam, Suriye'nin toplumsal bütünlüğü için burada özerk ve demokratik bir yapı söz konusu diyor. Değil. Zaten hem Mahmut Bey hem <clears throat> Mete Bey açıkladı. Burada demokratik bir yapı yok. Burada silah zoruyla hareket eden, tehditle hareket eden bir yapı var.
Evet.
Hem de ikinci maddede söylendiği gibi böyle zararsız bir federasyon bölgesi oluşturmak değil mesele. Bu bir adım. Bizim Yunanistan'da yaşadığımızı, bizim Bulgaristan'da, Sırbistan'da, Karadağ'da yaşadığımızı, bizim Mısır'da yaşadığımızı bir kere daha bize yaşatmayı planlayan büyük bir proje var göz önünde.